Merhabalar. Fırında kuzugöbeği mantarı yapıyoruz. Bugün topladığımız mantarların bir kısmını fırında yapmak için ayırdık. Şöyle hepsini ikiye bölerek yıkadık güzelce. Biraz doğradık. Ee, bir miktar mantar. Bunu göz kararı e, söylüyorum. Siz e, istediğiniz malzemeyi azaltıp, çoğaltıp, eksiltip ya da başka şeyler de koyabilirsiniz. Ee, bu şekilde daha önce de yaptık. Çok beğendik. Burada iki orta boy e, patatesi küp küp doğradık. Burada beş altı tane küçük soğan. Bunu dörde bölüp hazırladık. Evet, fırın tepsimize, yani borcama koyuyoruz. Borcamın zeminini biraz zeytinyağıyla yağlıyorum. Şöyle dibini yağladık. Evet, malzemeleri tuzluyoruz. Ayrı ayrı. Soğanı, patatesi, e, hepsini, mantarı tuzluyoruz. Evet, fırın tepsimizi de yağladık. Malzemeleri tepside birleştireceğiz.
Üzerine dökeceğim.
Evet. Mantarlarımızı koyduk. Bunlar zaten minikleşecek piştikçe. Böyle çok göründüğüne bakmayın. Patatesleri dengeli bir şekilde. İsterseniz baharat ekleyebilirsiniz. Ama çok da gerek yok bence. Da salçalı sosla da yapabilirsiniz. Soğanları da koyduk. Fırına gitmeye hazır kuzu göbeklerimiz. Fırına koyduk. Yaklaşık iki yüz, iki yüz derece, biraz iki yüz derece. E, mantarlar sulanacak. Sonra o suyunu çekecek. Patatesler yumuşayacak. Ve böylece pişmiş olacak. Mantarımız bayağı sulandı. Bu suyu çekecek. Böyle görüyorsunuz. Ve bayağı sulandılar. Çok güzel mantar kokusu da geliyor. İsteğe bağlı biraz da domates ya da çeri atabilirsiniz. Biz çeri domates atıyoruz.
Fırında mantarımız pişmek üzere, kuzugöbeği. E, son beş dakikayı da kaşarla pişireceğiz. Bu da yine kendi damak zevkinize kalmış. İster koyun, ister koymayın ama kaşarlı çok güzel oluyor.
Pizza gibi gözüküyor.
Evet.
Gel, dur geleyim de bir bakayım.
Yani etten daha fazla protein e, barındıran çok yararlı bir mantar türü. Fırına tekrar gidiyor. Kaşarlarımız eriyince fırında kuzugöbeği hazır. Kuzu göbeğimiz hazır. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın. Videomu beğenip kanalıma abone olup zil simgesinden tümünü işaretlerseniz sevinirim.